Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. A101 24 Nisan 2021 kataloğu çıktı arkadaşlar. Şu ana kadar yayınlanmış kısmıyla indirimli ürünleri inceliyoruz. Evet arkadaşlar, tamamı gerçek resmi kataloğumuzda ilk sırada Doğuş markasından 1 litrelik limonatalar var. 3,95. 950 gramlık kovada tuzlu Karlıdağ tereyağı da indirimde olacak 55,95. Marmarabirlik'ten doğal salamura siyah zeytin var. 500 gramlık kutusunda 12,45. Torku'dan tahin helvası çeşitleri var. 500 gramlık paketler kakaolu ya da sade seçenekleriyle her biri 10,90. Finish Klasik bulaşık makinesi tableti var. 101'li kutu 49,95. Bu arada arkadaşlar, sizler için sadece gerçek ve resmi katalogları yayınlıyorum. Erkenden haberdar ediyorum sizleri. Abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Piliç salam çeşitleri olacak 850 gramlık. Ürünün markası bölgelere göre değişiyor. Fiyatları 8,95. Bebelak'tan 500 gramlık kutuda çocuk devam sütü çeşitleri olacak. Her biri 44,95. Çerezya'dan kabuklu fıstık var. 250 gramlık paketler 5,50. Pınar'dan yarım yağlı süt ekonomik paket var. 4x1 litrelik 18,95. Torku'dan da yarım yağlı sütler olacak. Yine 4x1 litrelik 18,95. Gelelim 10 lira ve üzeri alışveriş yerinizde geçerli olacak fırsat ürünlerine. Dardanel'den ton balığı var. 2x185 gramlık paket 39,95 yerine 18,95. Yine 10 lira ve üzeri alışveriş yerinizde Torku'dan dana kangal sucuk var. 225 gramlık paket 29,85 yerine 12,95. Inflame'den LED ampuller olacak 15 watt, fiyatı da 10,95. Evet arkadaşlar, 24 Nisan A101 kataloğu şimdilik bu kadar. Cuma günü A101 yeni ürünler eklerse tekrar videosunu sizlerle paylaşacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.